Evet çocuklar, bugün sıradaki konumuz noktalama işaretleri. Sıradaki konumuz noktalama işaretleri. Şimdi noktalama işaretleri deyince aklımıza gelen hepinizin az çok bildiği nokta, virgül, ünlem, soru işareti bunlar geliyor. Peki asıl soru şu, bunlar ne işe yarıyor? Biz bunları neden kullanıyoruz? İlk önce zihnimizdeki bu sorunun cevabını verelim. Biz noktalama işaretlerine neden ihtiyaç duyuyoruz? Hemen bunu küçük bir örnekle anlatacağım. Tahtada bir parça var ve herhangi bir noktalama işareti kullanılmamış. Nokta yok, virgül yok. Şimdi ben bunu size okuyorum. Mustafa Kemal Atatürk devletimizin kurucusudur Selanik'te. Doğmuştur babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır dedim. Şimdi bir daha okuyorum. Mustafa Kemal Atatürk devletimizin kurucusudur Selanik'te. Doğmuştur babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. Bir şey anladınız mı? Çok saçma oldu değil mi? Doğru yerde durmadım, doğru yerde devam etmedim ve anlaşılmaz bir metin haline geldi. Tıpkı araçların trafiği düzen, araçların trafikteki hareketlerini düzenleyen trafik işaretleri olduğu gibi kelimelerin ve cümlelerin yazıdaki yerlerini belirleyen, nasıl okunmaları gerektiğini belirleyen de noktalama işaretleri vardır. Noktalama işaretlerini bir trafik işareti gibi algılayabilirsiniz çocuklar. Şimdi noktalama işaretlerini kurarak, koyarak bu cümleyi bir kez daha okuyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, ha virgül koyduğuna göre buraya kadar durmama gerek yok diyeceğim ben. Devletimizin kurucusudur. Nokta. Cümle bitmiş, amacımızı anlattık. Selanik'te doğmuştur. Adamını anladık. Babası Ali Rıza Efendi. Ha, burada bir virgül at. Annesi Zübeyde Hanım'dır. Nokta. Ha. Şimdi noktalama işaretleri konulmuş şeklini ben okuyorum. Mustafa Kemal Atatürk, durakladım, devletimizin kurucusudur. Selanik'te doğmuştur. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dır. Şimdi düzeldi değil mi? İşte noktalama işaretlerinin bize faydası bu. Şimdi ilk noktalama işaretimizle konuya başlıyoruz. Nokta. Evet çocuklar, şimdi noktayla tanışın. Bunun ismi nokta. Kendisine biz nokta diyoruz. Hani biz burada yuvarlak çizdik ama yuvarlak olması şart değil. Şöyle bıraktığınızda bu da bir nokta. Bu da bir nokta. Yani nokta kalemimizin ucuyla değdirmemizle oluşan küçük şekil oluyor. Yani küçük bir şekil oluyor. Kendini tanıtmış. Benim adım nokta. Normal biten cümlelerin sonuna koyulurum. Burada nokta kendini anlatmış bize. Demiş ki ben normal biten cümlelerin sonuna konulurum. Cümlenin bitmesi gerekiyor öyleyse nokta konması için. Mesela şu bir biten cümle midir? Şu kısma yazıyorum.
Araba dün sabah, e, yani ne oldu dün sabah? Araba uçtu mu, yandı mı, koştu mu, geldi mi, gelmedi mi, gitti mi? Ne olduğu belli mi? Değil. Öyleyse ben amacımı tam olarak anlatmış mıyım? Hayır. Tam olarak anlatmadı isem bu zaten bir cümle olmaz. Kendi amacımı, ifademi tam olarak anlatmam gerekir cümle olması için. Araba dün sabah geldi. Ha. Şimdi ne oldu ortaya çıktı. Araba ne yapmış? Dün sabah gelmiş. Normal bir cümle. Heyecan var mı? Yok. Korku var mı? Yok. Soru var mı? Yok. Bir cevap verebiliyor musun? Hayır. Sonuna ne konmuş? Nokta. İşte noktanın kullanımı bu kadar konusu kolay. Bir cümlenin bittiğini anlatır nokta. Bir cümlenin bittiğini. Bitmiş cümlenin sonuna nokta konur ve noktadan sonra gelen cümlenin ilk harfi büyük yazılır çünkü yeni bir cümledir. Bütün yeni cümleler büyük harfle başladığı için noktadan sonra gelen kelime de büyük harfle başlar. Bu kadar basit. Nokta ile ilgili bilmeniz gereken şimdilik sadece bu. Evet, sıradaki noktalama işaretimiz virgül. Virgülü diğerlerinden ayıran çok önemli bir özellik var. Virgülden sonra gelen kelime özel isim değilse ilk harfi küçük yazılır. Bu özellik sizin öğreneceğiniz noktalama işaretleri içerisinde bir tek virgülde var. Sorularda mesela şöyle sorar. Bir cümle içerisinde boşluk bırakır, buraya ne gelmeli der. O boşluktan sonraki kelimeye bakın. İlk harfi eğer küçük yazılıyorsa kesinlikle virgül geliyordur. Sizin seviyeniz için söylüyorum. Çünkü siz dört noktalama işareti öğreneceksiniz. Soru işareti, nokta, ünlem ve virgül. Diğer üçü gelseydi oraya büyük harfle başlaması gerekirdi. Anlaşıldı mı? Şimdi virgülün en önemli özelliğini söyledik. Virgülden sonra gelen kelimenin ilk harfi küçük yazılır. Peki virgülün maksadı ne? Virgül duraklamamızı, doğru yerde vurgu yapmamızı sağlar. Bir şeyleri sıraladığımızda da virgül kullanırız. Mesela şu cümlede Ahmet pazardan elma, armut, kiraz, ananas, avokado, neyse bir sürü işte. Bunlardan aldı dediğimde bunların her birinin arasına virgül koruz. Sıralama yaptığımız için. Bir şeyi sıralarken virgül koruz. Ya da şu örnekte olduğu gibi Anıl, Anıl bugün bizimle top oynadı. Hafif bir durakladım. Durmadım. Cümle olsaydı durmam lazımdı. Anıl bugün bizimle top oynadı. Hafif bir durakladım. Hafif. Şöyle düşünün. Yolda araba gidiyor. Kasisler var değil mi? Ki bir sürü var. Gereksiz şekilde var. Bu kasislerde araba geldiğinde ne yapıyor? Hafif bir duraksıyor. İşte aynı şekilde cümlede duraklamak için virgül kullanılıyor. Virgül şekli gördüğünüz gibi küçük bir çizgi ya da kuyruklu bir nokta şeklinde de gösterebiliriz. Bu çok güzel bir virgül olmuş. Bu da alelade bir virgül olmuş. Fark etmez nasıl yapıldı. Virgül olduğunu anlıyoruz zaten. Küçük bir çizgi şeklinde. Virgülün en önemli özelliğini tekrar söylüyorum. Virgülden sonra gelen kelime özel isim değilse ilk harfi ne yapılır?
Küçük harf ile başlar. Virgülle ilgili bilmeniz gereken yalnızca bu. Sıradaki noktalama işaretimiz ise ünlem. Benim kullanmayı sevdiğim bir noktalama işareti. Korku, heyecan bildiren kelimelerden sonra kullanılır. Korku ve heyecan. Korku ve heyecanlarımızı bildirdiğimiz en net kelimeler nedir? Bağırma sesleridir. Ay! Çok korktum. Of! Ah! Bak gördünüz mü? Korku, heyecan. Ay! Bak. Ay diyor. Mesela burada bir heyecan var. Bu tarz ay gibi, of gibi, üf gibi, ah gibi kelimeleri kullandığımızda sonuna mutlaka ünlem gelir. Bizim seviyemiz için, birinci, ikinci sınıf seviyesi için bununla ilgili size soru sorduklarında mutlaka ay, of, ah tarzı bir şey vardır. Bunlar varsa sonuna kesinlikle ünlem konulacak. Bunlar varsa sonuna kesinlikle ünlem konulacak. Ünlemle ilgili bilmeniz gereken nokta bu. Ay, of, oh, ah, ah, u gibi böyle korku, heyecan, acı veren ifadeleri gördüğünüzde sonuna mutlaka ünlem konulacak. Ünlemle ilgili bilmeniz gereken yalnızca bu. Evet arkadaşlar, öğrenmeniz gereken son noktalama işaretimiz ise soru işareti. Soru işareti. İsminden de anlaşılacağı gibi soru işareti soru anlamı olan cümlelerin sonuna kullanılır. Peki soru anlamı olan cümle nedir? Cevap verebildiğimiz cümleler sorudur değil mi? Soru varsa cevap vardır. Araba geldi mi? Geldi mi? Soruyor. Evet geldi. Hayır gelmedi. Cevap verebiliyor muyum? Veriyorum. Öyleyse ne yapacağız? Soru işareti kullanacağız. Peki bir cümle nasıl soru anlamı kazanır? Mi, mı eklenir. Dün okula geldim. Dün okula geldin mi? Ahmet bize koşarak geldi. Ahmet bize koşarak geldi mi? Tuzu verir misin? Şey tuzu ver ya da tuzu verir misin gibi mi, mu, misin, musun gibi eklerle soru anlamı kazandırılabilir. Bir de kim, nerede, nasıl, ne zaman, niçin, neden gibi kelimelerle de soru anlamı kazandırılabilir. Mesela ikinci cümlemize bakalım. Kalemimi kim aldı? Cevap verebiliyoruz değil mi? Ahmet aldı. Kalemimi kim aldı? Fatma aldı. Kalemimi kim aldı? Cevap verebiliyoruz. Cevap verebildiğimize göre bu da bir sorudur. Üçüncüsünde de tuzu uzatır mısın? Tabii ki. Bu da çok nazik ve kibar bir ifade değil mi? Tuzu uzatır mısın? Burada da mısın ile yapılmış. Soru işareti soru cümlelerinden sonra kullanılır ve soru anlamı kazanıp kazanmadığını anlamak için de eklere bakın ve kim, nerede, nasıl, niçin gibi kelimeler olup olmadığına bakın çocuklar. Bugünlük noktalama işaretleriyle ilgili şu ana kadar birinci sınıf için söylüyorum ve ikinci sınıfın başı için bilmeniz gereken noktalama işaretleri bunlar. Soru işareti, nokta, virgül ve ünlem işareti. Hepinize iyi günler.